Ada.
Efendim anne.
Ya salondan sesler geliyor dış kapının orada.
Aa,
Evet, Asya nerede?
bilmem Asya'yı da bulamadım.
Ses geliyor ya. Biri mi girdi içeri?
Bakalım.
Acaba biri mi var içeride? Asya'yı da bulamıyorum. Sesleniyorum, sesleniyorum.
Az.
Yok.
Bizden başka kimse yok.
Şurada, şurada ses geliyor. Evet. Aa, bunları kim getirdi buraya? Aa, oyun evi de gelmiş Ada. Işık da açık. Kim var orada ya? Ada aç bakayım kapıyı.
Bomba falan olmasın?
Ne bombası ya Ada ya. Aç bakayım.
Ay!
Asya?
Ödüm koptu.
Ne yapıyorsun burada? Ne yapıyorsun?
Ben yeni bakkalcı Asya'yım.
Ne?
Aa, bakkalcı Asya mı?
Kaldı mı?
Buraya bakkal mı açtın sen? Aa, abur cubur mu satıyorsun? Hii. Ay kedi de korktu. Şuraya bak, kedi korktu. Ne yapıyorsun Asya ya? Ödümü kopardın ya.
Ben erzakçıyım. Abur cubur satıyorum.
Erzakçı mısın?
Ya tamam bakkalcısın, erzakçısın da.
Abur cubur satıyorum.
Tamam da sen o maskeyi...
Abur cubur satıyorum.
Asya sen o maskeyi takarsan kimse senden alışveriş yapmaz ki. Tak bakayım bir daha.
Bir de
Tamam da çocukların ödü kopar. Nasıl senden alışveriş yapsın?
sen bizim evimize nasıl girdin?
Evet. Sen evimize nasıl girdin?
Ben Asya'yım.
Bunları nasıl ayarladın böyle bakkalcı teyze?
Çok konuşmayın. Alacaksanız alın. Almayacaksanız buradan gidin.
Kredi kartı geçerli mi?
Geçerli değildir.
Dolar, euro geçerli mi?
Aa.
Dolar ve euro geçerlidir.
Benim Türk parası var Asya.
Benim sadece 100 TL'm var.
Anne dolar ve cüzdanım vardı benim, onu getir.
Benim çantamda da para var. Getir bakalım. Ne alacağız ki senden?
Bizde Türk parası geçmiyordur.
Ay orada lokum mu var? Ada lokum var. O lokumdan.
Hani?
Lokumlar bayağı pahalıdır.
Aa, en sevdiğim frambuaz.
Ama tamam da sen böyle çok suratsız donuk gibisin. Böyle bakkalcı teyze mi olur?
Anne, yurt dışı Oreo'su da var.
Portakallı mı?
Orijinalmiş.
Aa, maskemi verin.
Ha orijinal, orange orijinal. Portakal.
Tamam da bu maskeyi takarsa kim ondan alışveriş yapacak?
Gerçekten çocuklar senden korkuyor, alışveriş
Korkunç görünüyorsun ya.
Alakadar etmez.
Nasıl ya alakadar etmez? Biz nasıl senden alışveriş yapacağız ya?
Ay.
Ay ışık her yeri dağıttı ya.
<laughs>
Sen bir çekil buradan.
Anne hangisinden alalım? Hangisinden istiyorsun?
İstediğinizi alın.
Aa Halley var. Ben Halley istiyorum.
Hani?
Aa hanım eller de var. O kurabiye de istiyorum ben.
Hanım eller yok ki.
Bak karşıda var işte. Elmalı mı o?
Bu.
Elmalı mı?
Frambuaz soslu kurabiye.
Oo en sevdim Ada. En sevdim. Elmalı kurabiye gibi.
Benim de. Başka.
Bakkalcı teyze.
Buyurun.
Kredi kartı geçmiyor sende herhalde.
Geçmiyor.
Anne bu değişik şey mi?
Nakit mi ödeyeceğiz? O ne? O ne? Aa, açalım mı ona?
Bilmem.
Buradan böyle.
Hadi onun parasını öde de aç onu bakalım. O nasıl bir şeymiş merak ettim.
Ne kadar tuttu bunlar?
Aa, bunları ama biraz daha bir şey alın.
Dokun ister misin anne?
Tamam öyle ama şunun tadına bir bakalım. Senin belki de malzemelerin bayattır.
Bu ne kadar?
Ona bak, biz ona sonra, yok sonra ödemesini yapın onu siz yiyin.
İyi hadi bakalım.
Bakayım paketi bir göster. Değişik yiyecekler var içinde. Bakayım bir.
Yeni yurt dışından
Dondurma mı o? Yok.
Dondurma anne eğildi.
getirtildi.
Aa,
Yurt dışından.
Şeye benziyor, soğuk baklavaya benziyor.
sen yurt dışından mı getirtiyorsun malzemeleri?
Evet.
Oo, aç bakayım Ada.
Çok tatlı kokuyor.
Mesela bu yurt dışı ve bu yurt
Getir bakayım.
Ya görsel tam
dışı değil.
Görsel alakası yok değil mi?
onunla benzemiyor.
Bakayım ne bu?
Niye böyle çıkmadı ya?
Bu gofret al. Öbürü niye öyle görünüyor? Görseldeki dondurmaya benziyor.
Yalnız poşetim kalmadı, haberiniz olsun. Ne yapacaksınız?
Bir şey olmaz.
Normal çikolatalı gofret.
Gofret. Güzel değil mi?
Güzel.
Seçin artık, ben biraz uyuyacağım.
Bu nasıl bir bakkalcı teyze ya? Tamam da sen böyle uyursan ya hırsızlar gelip alırsa onları?
Ben bunu çayla yerim anne. Küçük küçük bu arada.
Ben de yerim onu. Ben de yemek istiyorum.
Hadi alın alacağınızı dükkanı
Ada onun parasını öde. Gofretin parasını öde hadi.
Ya sonra öder. İlk önce her şeyi alması lazım.
Ama biz hepsini almak istemiyoruz belki.
Hepsini alacaksınız buradan.
Aa, bu nasıl bir bakkalcı ya? Ben ömrümde böyle bakkalcı görmedim.
Biraz daha bir şeyler alın. Al.
Ay. Ay.
Huysuz bakkalcı ya.
Bunu alacaksın, bunu da alacaksın, bunu da alacaksın, bunu da.
Bir şey söyleyeyim mi?
Lokumu da alacaksın.
Tamam ben param yetmeyecek.
Bak bak bak. Senin oraya huysuz bakkalcı diye yazdıracağım artık. Senin adın huysuz bakkalcı.
Anne şunu da deneyelim mi? Yoksa başka bir gün mü deneriz?
Olur dene. Huysuz bakkalcı.
Şimdi deneyelim.
Niye bu kadar huysuzsun ya? Suratın beş karış.
Şöyle bu arada arkadaşlar.
Aa, aç.
Ben G'yi orijinal diye okudum.
Aç bakayım. Ay çok susadım.
Sen herhalde Rus şey desin.
Su yok mu? Su satmıyor musun?
Ben içecek satmıyorum.
Satmıyor musun? Efendim?
İçecek satmayı düşünmüyorum.
Neden? Ama ben şu an mesela gofreti yedik, ben çok susadım.
Git evinden iç.
Aa. Bakayım şu arasını.
Biz, burası sadece abur cubur
Şey gibi
Ay
yani.
kokuyor. Ben böyle
şey, portakal kokuyor arası, portakal kokuyor.
Yarın da gelin, yarın yurt dışından bir sürü şeyler
ilkokulda böyle bir şey hani.
Ama huysuz bakkalcı, biz senin yanına gelmeyi, o maskeyle bizi karşılarsan biz nasıl gelelim yanına?
getir.
Korkuyoruz senden.
Yok, karşılamayacağım.
Güzel.
Güzel mi? Portakal kokuyor.
Bakın bende ne var?
Sen ne istiyorsun ya?
Bakın bende ne var?
Yaş. Huysuz bakkalcı.
Ne var?
Yaş mama yok mu sizde? Kediler için mama yok mu?
Benim böyle.
Yok.
Ay rengi çok turuncu.
Turuncu çünkü portakallı.
Güzel mi tadı?
Güzel, sen de bir tadına bak istersen.
Çok güzel. Benden bunu kokusu şeye benziyor ya. Hani böyle küçük küçük aslanlar olur, şeyler falan olur.
Aa.
Portakal işte. Narenciye kokusu.
Aa. Aa.
Narenciye ne?
Aa.
Ne oluyor Asya?
Deli bu, ben diyorum size.
Huysuz bakkalcı ne oluyor? Biz başka bir şey almak istemiyoruz.
O zaman getirin, ödeyeceğim hepsini.
Ada hepsini aldın mı? Ne oldu?
Başka alıyorsun. Yok mu da? Evet, ödüyorum bunların hepsini.
Aa, huysuz bakkalcı arkanda ne var? Canavar mı girdi? Ay korkunç görünüyor.
Gerçekten
Evet, korkunç. Bak kedi de orada senin bakkalını yıkmaya çalışıyor.
Evet hemen.
Ada hadi aldıklarının parasını ver hadi.
Ben bunların hepsini almak istemiyorum. Bunu alacağım.
Evet. Ödenmiyor ya. Ya tamam ama burayı çekin ki ben ödeyeyim ya.
Bir de bunu aldım.
Ama bize çok bağırıyor. Biz nasıl alışveriş yapacağız senden böyle?
Ama bir durdurun ay siz bunları.
Ama istemiyorum bunları.
Ama aldınız siz.
Aldın mı sen hepsini?
Almadım.
Al o zaman, tamam, al al, paramız var Allah'tan.
Aldın sen.
Veresiye alabilir miyiz? Sonra borç alabilir miyiz?
Hayır.
Aa. Ada sen de yiyorsun yiyorsun, parasını ver bari.
Ödeyeceğim. Zıt. Aa.
Kasadan geçiriyor.
Nerede ya bunu şey?
Barkod okutuyor.
Zıt.
Ay, barkodu bile çığlık atıyor ya.
Zıt.
Evet.
Ödenmiyor. Zıt. Zıt.
Çok huysuz bu bakkalcı. Bir şey söyleyeceğim. Barkodu bile sinirli ya. Nasıl bir şey bu?
Evet.
Bu nasıl bir bakkal?
Nerede ya?
Kıracaksın ya, yapma.
Aa. Tamam da aldıklarımızı böyle parçalama ya.
Zıt.
Böyle yaparsan geri iade ederiz.
Onu almadım.
Hepsini parçaladın. Onu almak istemiyorum.
O çok pahalı, bunu almıyorum.
Ben onu yerim Ada.
Bu ödenmiyor. Zıt.
Ödenmiyor mu? Bedava mı vereceksin?
Zıt.
Ya aynı şeyleri ya
Zıt.
Ya biz hepsini almak istemiyoruz.
istemiyorum kardeşim.
Aa, delirdin mi ne?
Tabii çıkartıyorum hemen.
Ne yapıyor?
Arkadaşlar buzlu çikolata.
Ne yapıyor ya? Aa, kendi bakkalını yıkmaya çalışıyor. Deli mi ne? Bu ne oluyor? Işık da çok korktu. Ne oluyor buna?
Bunu ödemedim. Zıt.
Ya istemiyorum kardeşim, almayacağım be.
Bitti mi?
4000 lira.
Ne?
Hey! Bu aldıklarımız 4000 lira mı?
4000 lira.
4000 lira edemez.
1000, 2000, 3000, 4000, 5000, 6000, 4000 lira.
Aa!
4000 lira ben vermiyorum.
Ama bizi kandırıyor bu bakkalcı ya.
3000 lira.
Vermeyeceğim be kardeşim.
2000 lira.
Hayır tabii ki de bu.
Çok pahalı.
Tamam. 858 başka da vermiyorum.
Tamam o olabilir. Tamam o olabilir.
Hayır ya, 858 lira tutamaz mı?
Ada 4000'den 858 liraya düştü ya.
Bakın paranızı.
100 lira 200 lira burası.
800 düz olsun, 800.
Hayır 858.
Hep beyaz bunlar.
858.
Ada yalan söyleme, bayat yerken iyiydi ama hala da yiyorsun, bir de bayat diyor.
Daha dün getirdim.
800 değil mi? Ada ver parasını.
858.
Tamam 858'ini ver Ada, korkuyorum ben bu huysuz bakkalcıdan.
858.
Tamam ver ver.
Zırt.
Geçirmeyi almayacağız ya onları, deli mi ne? Ay.
Işığımın lambası bitti.
Lambası şarjı da bitti. Ada çabuk ver parasını, gidelim buradan ya.
Zırt.
Aa. Aa, deli mi ne ya, hareketlere bak. Ada ver parasını gidelim, delirdi bu, iyice şaşırdı.
Anne bozuk yok. Al bunların hepsini.
Ay ver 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 bütün parasını ver.
Sayacağım da belki yetmemiştir.
Ay inanmıyor bize.
200, 300, 400, 500, 600, 700, 800,
Güzelmiş.
Güzel güzel ye.
855.
Ya biz senin paranı tam tamına verdik ya. Seni mi kandıracağız ya?
Tam da 858 lira vermiş.
Tamam Ada hadi al malzemeleri gidelim Ada al. Yeter daha fazla çekemeyeceğim bu sesi ya. Aa! Ne yapıyor ya? Aa! Paramız boşa gitti. Paramız boşa gitti.
Of ya zaten bu da güzel değil.
Neyse bakkalını kapattı uyudu. Aa!
Ya bunu ne
Ya bizi kandırdı ya. Paramızı da aldı. Vurma vurma kapısına vurma.
Buraya yazacağım. Ruhsuz bakkal buradan kimse alışverişini yapmasın diye.
Aynen öyle, bir daha buradan alışveriş yapmayalım tamam mı Işık? Bir daha buradan alışveriş yapmayalım.
Işık. Oh.
Gel Ada gel gidelim.
Oh.
Paramızı da kaptırdık, malzemeleri de aldı.
Evet ya anne tüm paramız gitti.
Neyse tamam ne yapalım.
Ya ama ben oraya öyle o gofreti çok beğenmiştim ya. Almak istiyorum.
Yarın gider marketten alırsın, ona da vermezsin tamam mı?
Ama onlar yurt dışı olduğu için normal marketlerde yok.
Ay çıkıyor çıkıyor, sessiz ol uyusun. Aa ne yapıyor? Ama beğenmediklerini veriyor sana. Aa sen bunları almadın ki.
Oreo'lu şey de hiç de güzel değildi ya.
Muzlu çikolatayı da attı.
Oreo'lu da hiç güzel değildi. İnşallah vermez.
Aa ne yapıyor ya?
Ver. Vermesin vermesin istemiyorum Oreo'lu.
Ada kalk gidelim bence.
Ya hayır anne ben Oreo'lu
Ver hadi Oreo'sunu ver de gidelim biz. Yoksa seni rahat bırakmayız burada.
O zaman gece hayaletler sokarım evine.
Ada. Ada.
Efendim anne.
Ada ya. Benim bir dışarı kadar çıkmam gerekiyor. Sen kardeşine göz kulak olur musun?
Olurum.
Bak makarna yaptım. En sevdiğinizden. Nugget yaptım. Çıtır tavuk var ya onu yaptım. Bir güzel baharatlı. Soğan halkası yaptım. Salata yaptım. Yoğurt var, kola var tamam mı? Onları güzel güzel masaya koyun. Kardeşine güzel güzel ye tamam mı anneciğim? Sakın kavga etmeyin tamam mı? Bak sen büyüksün, ablasın, onu idare et. Ben onunla konuşacağım şimdi.
Tamam ya biz hiç kavga eder miyiz?
Tamam güzel güzel yemekleri tabağa koy. Birlikte yiyin tamam mı?
Tamam.
Efendim anne.
Anneciğim ben bir yere kadar gidip geleceğim. Fazla geç kalmayacağım. Güzel güzel yemeklerinizi yaptım. Ablanı sakın üzme, sakın onun sözünden çıkma. Tamam mı? Yemeğinizi yiyin, ödevlerinizi yapın. Ben geleceğim. Tamam mı?
Tamam anne. Yemek, yemek, yemek.
Asya sus ya ses yapma.
Yemek, yemek, yemek.
Ses yapma getireceğim şimdi yemeğini. Çok güzel bir yemek yaptım sana.
Ben yemek istiyorum.
Tabii ki de ona tavuğu vermeyeceğim. Bunu götüreyim.
Yemek, yemek, yemek.
Al sana yemek getirdim.
Yoğurdum nerede?
Yoğurt yok.
Anne, ay, ablacığım bu mu sadece?
Evet. Başka ne istiyorsun?
Annem ama nugget da demişti.
Yo, annem nugget demedi. Karşı komşudan koku geliyor.
Ama benim çok canım çekti.
Ya ye işte bunu ya. Yediğini de beğenmiyor hanımefendi.
Bari yoğurt getirseydin.
Şu yoğurdunu da vereyim de getiririm. Al hadi yoğurt vereyim.
Aa!
Çok güzel işte. Şimdi kendi soframı hazırlayabilirim. Öncelikle çatalımızı alalım. Oh! Oh, mis gibi kokuyor.
Ama çok güzel bu benim. Ama bana da bunu vermen lazımdı. Ben kuru makarna yemek istemiyorum. Ben nugget ve soğan halkası da yemek istiyorum. Bu haksızlık. Sen hile yapıyorsun.
Ay çok güzel ya. Bugün çok güzel doyacağım.
Gel.
Çek o elini. Ben yiyeceğim.
O çok güzel de kokuyor.
Oo. Çok güzel, çok güzel yani.
Bu ne ya?
Ne güzel sağlıklı beslen. Senin böyle sağlıklı şeyler yemen lazım. Senin böyle sağlıklı şeyler yemen lazım. Sen daha küçüksün.
Çok güzel.
Beynine oksijen gider biraz.
Ya bir tane
Bak bak bak. Oh, mis gibi kokuyor.
Ama ben de yemek istiyorum ne olur. Bari onu koklayayım, makarnayı öyle yiyeyim. Makarnamı çatalımı alayım, sen koy.
Yani hadi kokla.
Burger. Ama tadı aynı şey.
Dur bir seninkinin de tadına bakın.
Ben de seninkisini bakayım. Çok güzel.
Benimki çok güzel. Ay bu da kuru kuru gitmiyor. Bir kola alayım kendime.
Bana da getir.
<coughs> Sen daha çocuksun. Sana kola yasak.
Sen çocuk değil misin? Sen çocuk değil misin? Sen sadece 12 yaşındasın. Herkes 18 yaşına kadar çocuktur.
Olabilir ama ben büyüğüm.
Linçle. Benim. Neredesin, beni bununla bıraktın? Benim canım bundan istiyor, bundan istiyor, bundan istiyor, bundan istiyor, bundan istiyor, bundan istiyor. Arkası şu kenara alayım. Bundan da o çok güzel.
Sen ne yapıyorsun? Ver benim yemeğimi. Yemezsin. Ay. Nefret ediyorum senden. Ben de seninkinden yerim.
Ya.
Hı? Kolamı da aldım. Bak.
Ama ben de çok susadım.
Yapacak bir şey yok. Tabii ki de bunları sana vereceğimi düşünme yani.
Yapıyor.
Biliyorum bunları çok seviyorsun ama sana veremem.
Ben de kendime su alırım.
Al suyunu da al yani. Kola, kola yerine mi giriyor yani? Ay telefonum çalıyor. Ay annem arıyor. Sus tamam mı? Alo efendim anne. Evet yiyor Asya tavuklarını. Hı hı, çok beğendi. Evet çok beğendi.
Anne bana tavuk vermiyor. Anne bana tavuk vermiyor anne.
Tamam.
Anne kendisi soğan aldı.
Tamam hadi görüşürüz. Sen ne yaptın sanıyorsun? O yemeğini de alayım mı?
Yok yok alma bunu.
Akıllı usludur o zaman.
Aman nugget'ı vermiyor.
Allah'tan annem hiçbir şey duymadı yani kalabalık.
Ben ne yapacağım? Abdestimi alıyorum.
Ay. Deliye dönüştü bu iyice acıkınca. Ah. Ay dur ben acıdım sana bir vereyim. Dur. Oh.
Aa, yere düştü.
Yazık acıdım ya acıdım sana acıdım biraz. Hayır hayır. Ya bak sen çok fazla yedin. Alıyorum o yemeğini de. Bu da benim olacak. Hadi bunların hepsi benim olacak. Hak ettin sen. Benim yemeğim neymiş sana gösteririm ben. Ay ya ben yemek yemek şiştim biraz da tatlıyım. Ben limonlu cheesecake almaya gidiyorum canım benim.
Bana da getireceksin ama ya. Sadece yoğurdum var. Sana da pilavımı da al.
Ay hiç tabağa koymakla uğraşamam da kabıyla getireceğim.
Ay makarnamı da al. En sevdiğim limonlu cheesecake en sevdiğim.
Allah kokusu buraya kadar geldi ya. Kokla. Oh mis gibi limonlu limon.
Ya biraz bana da ver, limonlu cheesecake çok severim.
Çok güzel kokuyor. Ay bu da çok ağır oldu ya. Ben biraz cips alayım.
Salata da çok güzel. Ya, ama çok güzeller.
Cips alayım biraz da.
Bu gidene kadar giderken ben de hemen onun nugget'ını yiyeyim.
Bu da az kalmış. Sen var ya. Şimdi gözümün önünde bunu yiyeceğim.
Hayır vermeyeceğim.
Kadar.
Hı hı. Koklayabilirsin ama. Of bundan mı sıkıldım? Biraz telefonumu yükledi mi oyun oynayayım? Ay ışık.
Bak. Bak şunları kaldırsaydım.
Ay canım benim. Kaldırmayacağım. İstediğimi yaparım. Belki birazdan acıkırım yerim.
Ben de oynayacağım.
Ya hayır oynamayacaksın.
Ben de oynayacağım.
Ya Asya hayır oynamayacaksın.
Ama pizza oyunu çok güzel.
Ya bana ne istediğimi yaparım ya.
Ben de oynayacağım.
Ya Asya hayır oynayamazsın.
Ben de oynayacağım.
Ya hayır istemiyorum.
Ben de oynayacağım. Yes.
Ya oynayamazsın, ver telefonumu. Ya Asya ver.
Ver. Ya ver.
Ya seni anneme söylerim yoksa ver. Ya Asya telefonumu.
Atarım telefonu. Ya benim bu.
Ya ver. Sen git kendi telefonundan YouTube izle.
Artık benim oldu. Ya ben YouTube sevmiyorum.
Bu benim. Ne seviyorsun?
Ben oyunlar seviyorum.
Allah'ım ya.
Pizza oyunu.
Yapacak bir şey yok, ben kendim bilirim.
Ama o çok güzel oyun.
Ya Asya git masayı topla.
Toplamayacağım. Sen yemedin mi?
Eğer toplamazsan tüm ışıkları kapatırım ve hayaletler gelir, seni korkuturlar.
Tamam ablacığım, çok korkuyorum.
Al.
Yemekler kalsın bari. Ben yemekleri çok seviyorum. Ay.
Aferin aferin, topla topla, hızlı ol. Hadi hızlı ol ya, ne kadar uyuşuksun. Annem gelecek ya şimdi. Böyle yaparlar.
Kızlar. Aa, ne oldu Asya'cığım? Ne oldu? Ne oldu?
Anne, ablam yemek aldı ve bana çiğ bir tavuktan vermedi. Bak anne, makarnayı da aldı.
Nasıl ya? Olur mu canım, vermedi?
Abi dedim ki bana da vermedi. Makarnamı da elimden aldı. Kola da vermedi.
Ya Asya sen yedin ya, ben anne hiçbir şey yemedim. Çok açım ya ben.
Hayır anne.
Ada, kardeşine vermedin mi?
Anne hatta telefonda bir oyun var dedim ki azıcık oynayabilir miyim pizza oyunu, ne olur çok güzel dedim.
Ya verdim tabii ki.
O bana izin vermedi.
Ada, kardeşine yemek vermedin mi?
Verdim ben.
Anne
Asya.
Bunu da bana verdi.
israf ederse o pastanın hepsi onun olsun, cheesecake.
İtiraf etmiyorum çünkü ben yalan.
Cheesecake mi yediniz? Yemek yediniz mi de cheesecake yediniz?
Hayır o yedi, ben yemedim.
İzin vermedi ki yemek yememize. Dedi ki hemen ben tatlımı yiyeceğim dedi.
Hayır anne, yemin ederim.
Bak anne bunun yarısını yedim ben.
Ya siz niye böyle yaramazlık yapıyorsunuz acaba? Ne güzel yemekler yaptım. Niye kardeşine yemek vermiyorsun Ada? Ayıp değil mi senin bu yaptığın?
Anne kameralar takmış.
Anneciğim ben veriyorum. Oh mis gibi kokuyor. Bunun tadı nasıl anne? Çok merak.
Sen yemedin mi?
Hayır.
Yedirtmedi bana.
Nasıl yedirtmedi?
Anne ben yemedim Gizli gizli aldım hatta.
Bak nasıl masum rolü yapıyor.
Anne geldi böyle yaptı.
Aa.
Aldı bunu böyle böyle kokladı.
Aşk olsun Ada. Vallahi bunu senden beklemezdim ya.
Ya anne ben küçük çatal biliyorum.
Abla olacaksın. Bir de sen ablasın ya. Niye kardeşini böyle yapıyorsun? Yazık, kıyamam Asya sana ya. Ay canım benim, aç mı
Makarna da yine.
Yalan söyleme.
kaldın sen? Annen şimdi sana güzel güzel tavuklar yenisini yapar, pişirir, yedirir sana.
Neyse ben doydum en azından.
Git sen git. Anne onu yolla evden. Gitsin arkadaş.
Ada sen odana git.
Giderim ben telefonumu da alıp gidiyorum.
O telefonu da alayım. Telefonu da alayım.
Hayır bana ne ya?
Telefonu da alayım. Madem kardeşini böyle yapıyorsun, sana ceza ver Asya.
Ya al bakalım. Neyse en azından yemeğimi yedim.
Ver.
Ben oradaki oyunları oynayacağım.
Hadi
Bırak.
Oh.
odana gidiyorsun Ada.
Of. Oh ev bize kaldı anneciğim. Yes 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 yes. O zaman görüşürüz arkadaşlar.
Arkadaşlar.